Merhaba sevgili boğa burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve boğa burcu yükseleni olanlar. Bakalım sizlerle alakalı kartlarımız neler gösterecek. Aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, her şeye bakacağız arkadaşlar. Sadece niyetlenmeniz önemli. Gönlünüzde ne yatıyorsa arkadaşlar, olacak mı, olmayacak mı? Peki ne yapmalıyım bu konularda vesaire vesaire diye niyetlenebilirsiniz içinizden. Ben de videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma niyetleniyorum şu anda. Zamansız şekilde niyetleniyorum dostlarım. Bu video ne zaman sizin karşınıza çıkarsa o zaman size güzel bir mesaj olsun benden ve tarot kartlarımdan. Bakalım şimdi neler gösterecek kartlarımız. Sorularımızı sorduysak, düşündüysek neler merak ediyoruz. Hemen ben kartlarımı şöyle hislerim doğrultusunda seçmeye başlayacağım. İlk kartımız. Şimdi arkadaşlar genel anlamda baktığımızda, bu arada şey söyleyeceğim, tam anlamıyla cümlesi cümlesine size uymayabilir. Mesela bu kartta yorumlayacağım aşk bir kısma uyarken bu karttaki aşk başka bir kısma, buradaki başka bir kısma, buradaki para başka bir kısma vesaire vesaire. O yüzden videoyu e, çok fazla atlamadan izlemenizi size tavsiye ediyorum. Başlayalım. Kupa dörtlüsü kartımız, para yedilisi ve parası. E, paralar ve kupa. Şimdi arkadaşlar öncelikle biraz kararsızız bugünlerde. Hayatın bize verdiği şeyleri sorguluyoruz. Hani ben bu kadar az para istemiyorum. Ben daha yüksek paralar istiyorum. Ben daha yüksek kalitede bir yaşam istiyorum. Ya da arkadaşlar aşk anlamında, eğitim anlamında, önünüzdeki kariyer fırsatları ve kariyeriniz anlamında diyorsunuz ki hayat bana bazı şeyler sunuyor ama bu bana yeterli gelmiyor. Ben daha büyük başarılar elde etmek istiyorum. Gerçekten çocukken hayalini kurduğum şeyin gerçek olmasını istiyorum. Büyük hayaller düşünüp büyük şeyler yapmak istiyorum ve bunun için de çabalamak istiyorum diyorsunuz. Ama bir yandan baktığımızda da biraz kararsızsınız arkadaşlar. Diyorsunuz ki acaba ben bunun altından kalkabilir miyim? Şimdi parayla alakalı bu durumu yorumlayacak olursak maddi anlamda diyorsunuz mesela size bir para kısmeti geliyor. Maaşınız geliyor olabilir, birisinden bir para geliyor olabilir arkadaşlar. Eşinizden, dostunuzdan, çoluğunuz, çocuğunuz, anne babanızdan ya da e, maddi anlamda maaşınız vardır. Diyorsunuzdur ki bu bana yeterli gelmiyor. İşte emekli maaşı gibi illa çalışıyor olmanız gerekmiyor yani. Sadece geliriniz nasıl sağlanıyorsa, kimlerden nasıl ne şekilde para geliyorsa diyorsunuz ki ben daha fazlasına ihtiyacım var. Daha fazlasını istiyorum ve bunun için de artık çaba sarf edeceğim galiba. Çünkü diyorsunuz niyetleniyorum artık. Çünkü bir adım atmak istiyorum.
Maddi gelirimi artırmak için belli başlı şeyler yapmak, planlar yapmak, belki iş hayatına atılmak ya da şu anki işimi daha da ileri seviyeye taşımak vesaire vesaire. Kafanızda bu tarz şeyler var. Bunları sorguluyorsunuz bugünlerde. Ee, ve bununla alakalı artık önümüzdeki günlerde adımlarınızı atacağınızı gösteriyor. Biraz cesaret etme konusunda tereddütleriniz var. Acaba altından kalkabilir miyim? Acaba halledebilir miyim gibisinden halledersiniz arkadaşlar. Sadece aktif olmanız gereken bir dönemdesiniz. İstediğimiz şeylere ulaşabilmemiz için, gönlünüzdeki yatan paraya ulaşmanız için aktif olmanız gereken bir dönemdesiniz. Dediğim gibi illa sizin çalışıyor olmanız gerekmiyor. Sadece para durumunuzu nasıl artırabilirsiniz, nasıl bir ihtimal varsa göz önünde bunu değerlendir diyor. Maddi gelirini artırmak için yeni planlar yap, yeni adımlar atabilirsin, farklılıklar deneyebilirsin. Bunun için kendini yorgun hissetme diyor. Önümüzdeki günlerde artık bir adım atacaksınız maddi gelirinizi artırmak için. Bir para gelecek size arkadaşlar. Güzel de bir para. Hem de diyorsunuz ki ya işte ben buradan bana para gelmez. Buradan bana para yatmaz, şu işten para çıkmaz, o olmaz, bu olmaz. Ama gelecek arkadaşlar. Bu arada büyük bir yatırımdan bahsetmiyor kartlarımız. Tabii bazılarınızın aklında o da olabilir. Ama büyük riskler almaktan ziyade sadece böyle yorularak, uğraşarak, çabalayarak e, yapacağımız, elde edeceğimiz bir kazançtan bahsediyor kartımız. Ha, kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Sadece pes etmemeniz gerekli. E, düşünme dönemindesiniz ama böyle sürekli sürekli düşünmek de e, bir fayda etmiyor. O yüzden eğer gerçekten her şeyi e, eksisiyle artısıyla düşündüysek ve gerçekten neyin ne olduğunun artık farkına varmışsak, biliyorsak, gönlümüzdeki plan neyse, bir e, işe girmekse, paranızı artırabilecek herhangi bir şey yapıp satmaksa ya da neyse yani bunu gerçekleştirmek için artık diyor ki kartlarımız adım atacaksınız, atmanız gerekli. Sonucunda da güzel para elde edeceksiniz. Aşk anlamında arkadaşlar kariyer ve eğitimden devam edelim. Aşka sonra geçelim madem parayla başladık. Kariyer eğitim anlamında da yine aynı şekilde önünüze geçen iş fırsatlarını beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Ya da diyorsunuz e, şu anki çalıştığınız işle alakalı ben daha yüksek kalitede bir iş yapmalıyım. Maaşı daha yüksek bir iş yapmalıyım. Şöyle bir yerde çalışmalıyım vesaire vesaire. Yani hayatın size sunduğu sizi mutlu etmiyor ve siz diyorsunuz ki ben hayatın bana verdiğinden çok daha fazlasını elde etmek istiyorum. Yine siz de önümüzdeki günlerde artık niyetlenip çabalamaya başlayacaksınız. Biraz şu sıralar e, mola evresinde olabilirsiniz kendiniz için ve bundan kaynaklı şu an sadece düşüneceğim. He, henüz hani bir adım atmayacağım ya da bir aktivite gerçekleştirmeyeceğim önümdeki e, bu başarı yollarını açmak için. Sadece biraz düşünmeye ihtiyacım var modundaydınız. E, düşündünüz ama artık önümüzdeki haftalardan itibaren gönlünüzde yatan şey neyse, eğer gerçekten onlara ulaşmak istiyorsanız, sadece hayatın bana verdiğiyle yetinmek istemiyorum diyorsanız adım atmanız gerekecek diyor kartlarımız yine aynı şekilde.
Ve eğitimde de yine aynı şey söz konusu. Bir farklılık istiyorsak, daha büyük başarı elde, elde etmek istiyorsak ya da gönlünüzde ne yatıyorsa ona ulaşmak istiyorsanız gerçekten çabalamanız, gerçekten emek vermeniz gerekli diyor kartlarımız arkadaşlar. Çünkü kendimizi zaman zaman yorgun hissediyor olabiliriz. Zaman zaman da umutsuz hissediyor olabiliriz. Ya ne kadar çabalarsam çabalayayım, kader kısmet bana gelmedikten sonra ben bunu elde edemem ki diyor olabilirsiniz. Ama edeceksiniz diyor kartımız. O yüzden e, elinizden geldiği kadarıyla kendinize nasıl böyle gaz güven verebiliyorsanız onu yapmaya çalışın diyor kartlarımız. Çünkü çok güzel sonuçlar sizi bekliyor. Belki bu kadar güzel olacağını siz bile tahmin etmemiştiniz. Gerçekten bileğinizin hakkıyla kazanacağınız büyük zaferler sizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi aşk anlamına geçelim. Bu arada üç kart daha seçeceğim. Onlarda da sizin özel olarak sorduğunuz, yani aklınızda ne varsa ona niyetlenmenizi ya da üç soru sormanızı isteyeceğim. Şimdi önce bir aşkla devam edelim arkadaşlar. Aşka baktığımızda ya şu an e, sizin hoşlandığınız kişi sizden hoşlanmıyor ve bundan dolayı aşkta bir rahatsızlık söz konusu ya da ilişkideki beklentileriniz bir türlü karşılanmıyor. Mesela eşiniz diyor ki birlikte şu aktiviteyi gerçekleştirelim. Siz diyorsunuz ki o beni mutlu etmiyor ama hani daha ortak, daha mutlu olacağımız, daha heyecanlı bir aktivite gerçekleştirelim. Ya da eşiniz ya da sevgiliniz ya da nişanlınız diyor ki işte şöyle şöyle bir hayat planlayalım. Siz diyorsunuz ki ben öyle istemiyorum. Ben daha farklı istiyorum. Daha uçuk kaçık, yani ufkumuzu bu kadar dar tutmayalım. Daha geniş şeylere odaklanalım. Bu niyettesiniz yani. Ve e, bunun içinde önümüzdeki günlerde diyor ki kartınız, artık gerçekten bu kişiyi karşına al, otur. İlişkide olduğun kişiyi. Ve bunları anlat. Bakın gerçekten anlayacak. Siz şu an biraz kendi isteklerinizi, kendi amaçlarınızı söylemekten biraz çekiniyor olabilirsiniz. Çünkü çok büyük şeyler hayal ediyorsunuz. Çok büyük planlar yapıyorsunuz aklınızda ve diyorsunuz ki ya bunları duyarsa işte biz onlara zaten ulaşamayız ya da öyle bir yaşamımız olmaz gibi bana güler mi acaba ya da hayallerimi küçümser mi? Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunu gerçekten hayatı nasıl uygulamak istiyorsanız, işte şu gün şuraya gidelim, bugün bunu yapalım, bugün onu satın alalım, bugün şu kişiyle tanışalım vesaire vesaire. Neyse aklınızdaki, bunu alın diyor. Güzel bir şekilde, net bir şekilde ben bunu bunu yapmak istiyorum. Böyle aktiviteler istiyorum. Benim ilişkiden beklentilerim bunlar. Belki çiçek alma. Bazılarınız için de çiçek alması belki sizin için bir anlam ifade etmiyordur. Belki bazılarınız sadece e, nasıl diyeyim, bir gülen yüz bekliyordur. Böyle daha neşeli bir insan bekliyordur hayatlarında. Öyle davranmasını isteyebilirsiniz. Tabii ki karakterini değiştireceğiniz anlamına gelmiyor. Ama tabii ki de ilişkideki problemlerinizi konuşmanız gerekli. Sağlıklı bir ilişki olabilmesi adına. O yüzden bunları söylemekten çekinmeyin diyor kartlarımız arkadaşlar. Onun haricinde de Ee, şu anda ilişkimde zaten sorun yok, problem yok. Ee, ama hani nasıl olacak da merak ediyorum diyorsanız ufak tefek böyle bir sıkıntılar ben olduğunu düşünüyorum karttan gördüğüm kadarıyla. Ama bu genel boğa, boğa burcu için bir fal. O yüzden her boğa burcu aynı şeyi kelimesi kelimesine yaşayacak diye bir problem yok. Sizin de söylemek istediğiniz, içinizde kalan, paylaşmak istediğiniz bir şey varsa eşinizle, sevgilinizle, nişanlınızla bunları önümüzdeki günlerde konuşmanız, paylaşmanız gerekli diyor kartımız arkadaşlar. Hiç ilişkisi olmayanlara baktığımızda sizler de arkadaşlar artık e, birazcık daha hayata karşı olumlu bakmaya çalışmalısınız her şeyden önce. Aşk anlamında diyorum bakın. E, çünkü diyorsunuz ki ya asla benim istediğim gibi birisi gelmeyecek. Evet, ben şöyle insanlardan hoşlanıyorum. Ama öyle insanlar bana bakmaz ki. İşte bakıyorsunuz size gelen kısmetlere, diyorsunuz. İşte bu bana göre birisi değil. Anca zaten bana göre olmayan kişiler geliyor. Asla benim hoşlandığım ya da beğendiğim tarzda birisi gelmiyor. Hiç de gelmeyecek kesin bilmem ne bilmem ne. Bunları kendinize söylüyor olabilirsiniz ya da söylemiyor olsanız bile beyniniz bir şekilde bu düşünceyi sizin bilinçaltınıza sokuyor olabilir arkadaşlar. Ama diyor ki kartlarımız, gerçekten küçük düşünüyorsun. Yani neden o kişi mesela seninle birlikte olmak istemesin? Ya da mesela senin kriterlerindeki, senin hayallerindeki tip sana neden mesela adım atmasın? Hani bunu bu kadar böyle işte hiçbir zaman zaten aşkta istediğime ulaşamayacağım gibi düşünceyle önündeki kısmetleri baltalama diyor. Öyle birisi çıkacak ki karşına şok olacaksın. Gerçekten şok olacaksın. Belki senin adımı atman bile gerekmeyecek, biliyor musun? Direkt o kişi kendisini belli edecek. Senden hoşlanacak ve sen de gerçekten o kişiye karşı içinde bir his olduğunda olursa onunla devam edeceksin. Gerçekten kriterine uygun, hayaline uygun birisi gelecek diyor kartımız arkadaşlar. Bu noktada manifest mi yapıyorsunuz, meditasyon mu yapıyorsunuz? E, aklınızda ne geliyorsa olumlamalar mı? Yani istediğinizi yapabilirsiniz ve lütfen kısmetlerinize açık olun. Öyle bir kısmet denk gelecek ki arkadaşlar, öyle bir kısmet geliyor ki yani şok olacaksınız. Diyeceksiniz bu kişi, bir kişi kesinlikle benim ruh eşim. Öyle yani. O yüzden e, size çok fazla uymayan, işte çok hoşlanamadığınız e, kriterlerdeki insanlar geldiğinde mesela direkt onları ya yok benim mesela bu konu benim kriterim dışı, o yüzden ben hemen istemiyorum deyip silmeyin. Çünkü fark edersiniz ki tanıdıkça o kişi aslında gerçekten ruh eşiniz. İlla aynı şeylerden hoşlanıyor olmanız gerekmiyor. İlla tam hayalimdeki dediğiniz kişi de gelmesi çok mümkün olmayabilir. Çünkü arada mutlaka farklılıklar olacak. Ama totalde baktığımızda gerçekten tam olarak sizin e, mutlu olabileceğiniz birisi. O yüzden arkadaşlar aşka umutsuz bakmayı bırakalım. O kişi gerçekten gelecek. O yüzden gönlünüzü ferah tutun. Adım atmanız gerekiyorsa da adım atın diyor kartımız. Adım atmaktan çekinmeyelim. Direkt gidip aşığım sana vesaire gibi bir şey değil tabii ki. İşte senden hoşlanıyor, hoşlanıyorum da demeyin. E, nasılsın? Bu. Bu kadar. Ya da e, sosyal medyadan mesela istek atarsınız. Belki numarasını istersiniz. Bunlar yapılabilir yani. Bunları yapmaktan diyor çekinmeyin arkadaşlar. Gayet güzel bir faldı.
Ee, biraz sıkıntılı bir dönemlerden çok rahat bir dönemlere geçtiğimizi gösteren bir faldı. Bir geçiş döneminde olduğunuzu gösteren bir faldı. Umarım çok, o güzel günler çok çok yakındır ki çok yakın olacağını düşünüyorum zaten. Bu bir ay içerisinde, yani e, en fazla bir ay bu arada. Ben iki hafta içerisinde artık bu dönüşümü tamamlayacağınızı ve maddi anlamda para, eğitim, kariyer, aşk anlamında çok güzel günlere doğru adımlarınızı atacağınızı görüyorum. Yani iki hafta içerisinde olacak artık hayatınızdaki bu dönüşüm. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir enerjiydi kartlarımızın verdiği enerji. Umarım size de öyle geçmiştir. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yaptığınız her yorum bir manifest olsun ve evren size istediğiniz şeyleri göndersin diyorum. Ee, beni TikTok'tan canlı yayında soru cevap için ve kısa fal videoları için takip etmeyi unutmayın. Özel fal için de bana Instagram'dan ya da yine TikTok'tan yazabilirsiniz ama Instagram'dan yazarsanız daha güzel olur. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.